Merhaba sevgili kitap dostları. Yine bir kitap çekilişiyle pazar günü yine 18 kitap çekilişiyle karşınızdayız. Bu hafta tabii çok katılan olmadı. Bu beni üzdü gerçeği söylemek gerekirse ama siz katılanlar için tabii daha şansınız yükselmiş oldu. Bu hafta hangi kitapları veriyorduk? Tekrar göstereyim. Mevlana ile Bir Gün, Fatih ile Bir Gün, Piri Reis'le Bir Gün, Hezarfen'le Bir Gün, Barbaros'la Bir Gün, İbn Sina'yla Bir Gün. Yunus Emre'yi söyledim herhalde. Yunus Emre ve 3, 6, 7 kitabımız var. Bu bir tercih olacak. Timaş Çocuk'tan çıkan kitaplar. Babacı. Evet. Yunus Emre ile Bir Gün. Diğeri de yine Timaş Çocuk, Mustafa Orakçı'nın Levent serisinden 4 tane kitap. Beden dersiyle Başımız Dertte, Köfte Koşucusu, Yerli Malı, Yurdun Malı ve Hatırla Bizi Osman şeklinde burada da 4 tane kitabımız var. Çekilişte çıkacak arkadaşım hangisini isterse onları göndereceğiz. Kargo bize ait. Yine çekiliş şartlarını hatırlatalım her zaman gibi. Kitap Aşkı YouTube kanalımıza abone olacaksınız ve çekiliş videosunun altına yorum yapacaksınız. Beğeni yapacaksınız. Sonraki haftada pazar günü canlı yayında da çekilişlerimizi yapıyoruz biliyorsunuz. Kargo bize ait, her zaman gibi söylüyorum. Bu hafta şöyle bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Çünkü öbür türlü kitap gönderme işimiz biraz uzuyor. Şimdi asıl tarihiyle birlikte biliyorsunuz iki tane de yedek tarihli seçiyoruz. Üçü de Erdem Gencay Hotmail adresime, mail adresime telefon numaralarını, adreslerini ve seçtikleri kitap setinin hangisi olduğunu bıraksınlar. Cuma'ya kadar, yani önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar asıl tarihliyi bekleyeceğim. Cuma'dan sonra da birinci veya ikinci tarihli sırasına göre kitapları göndereceğim. Bu sayede her hafta bir çekilişe denk getirmiş olacağız. Öbür türlü çünkü bir hafta asıl tarihi bekliyoruz. Sonraki haftada diğer tarihleri bekliyoruz. Bu da vakti bayağı bir uzatıyor. İstiyorum ki ben daha çok arkadaşıma kitap göndereyim. Ama ne yazık ki bu hafta bayağı katılan az. Kitaplarımı beğenmediler yoksa başka bir şey mi bilemiyorum. O sebeple sizin şansınız bayağı yükseldi katılanlar olarak. Dediğim gibi 3 arkadaşım da lütfen Erdem Gencay Hotmail adresime, mail adresime, telefon numaralarını, adlarını, soyadlarını ve ayrıntılı adreslerini gönderirlerse Cuma günü Asıl talihliye o eğer mail adresime adresini bırakmazsa bir ve ikinciye sırasına göre göndereceğim. İstediğiniz kitap setini de mutlaka bildirin dedikten sonra daha fazla uzatmayayım. Asıl talihliyi şuradan seçiyorum. Bakalım. Bu haftanın talihlisi kimmiş? Bünyamin Okumuş. Bünyamin Okumuş. Şöyle göstereyim herhalde. Asıl talihimiz Bünyamin Okumuş. Birinci yedeğimiz bu kimmiş? Hasan Göz. Hasan Göz. Onu da şöyle göstereyim. Birinci yedeğimiz. Geldik ikinci yedeğe. Mesut Özdemir de ikinci yedeğimiz arkadaşlar. Dediğim gibi Bünyamin Okumuş asıl talihimiz, Hasan Göz birinci yedeğimiz ve Mesut Özdemir de ikinci yedeğimiz. Erdem Gencay Hotmail adresime, mail adresime telefon numaranızı, adınızı, soyadınızı ve ayrıntılı adresinizi bırakıyorsunuz. Cuma'ya gününe kadar ona göre sırayla göndermeye çalışacağım ve tabii tercih ettiğiniz kitapları da belirtmek şartıyla önümüzdeki haftalarda da kitap çekilişlerimiz devam edecek. İnşallah daha fazla kişi katılır. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.